Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizler <laughs> giremedim neyse. Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars Brawl Stars bugün sizlerle beraber daha doğrusu e, bakalım. Neyse tamam ya. Biz oynamaya gelelim. Carl'la ilk maçımız nasıl olacak bakalım, görelim. Arkada da bir zil sesi falan var. Neyse şimdi her savaşçı kendi başına ve başladık abi. Şimdi abi ben şuradaki Jackie'yi alabilir miyim? Jackie. Jackie gel bakayım koçum sen. Allah. Geliyordur. Abi bizim amacımız uzaktan uzaktan vurmak. Gençler. Bu arada ee, şöyle diyeyim. Ben bu kanala kaç günde bir video atacağım bilmiyorum. Bakalım abi oraya niye kaçıyorsun ya? Kankam. Ölme ama. Ölme. Aa, oradan Penny mi geldi? Penny miydi onun adı? Bakalım abi. Ee, burası kötü bir yer. Abo. Neyse tamam, öldün kanka. Abi. Allah. Şu alttan kaçabilir miyim? Abi. Bu arada tabletten oynuyorum. Şurada adam var mı? Hop hadi bay. Ben kaçar baby. Hayır kaçtım, güzel ama güzel kaçtım, güzel kaçtım. Git buradan, git buradan. Bu arada Brawl Pass'te de on beşinci mi on dördüncü kupa yolundayım arkadaşlar. Burada adam yok galiba. Yok abi. <clears throat> Şimdi abicim şöyle bir bakayım. Ee, şuradan gidiyorum. Şöyle bir vurayım abicim. Bakalım. Şöyle e, gidiyorum. Oo, ba onluk var, onluk. Enerjisi var adamın. on üç oldu. O salmaz maçı. Var. Oha. Öldürdü lan Kobra. Kobra sen kimsin oğlum? Öldüreyim mi Kobra'yı? Kobra'yı öldürürsem bu videoya dislike atacaksınız. Kobra'yı öldürür, öldür, Kobra'yı öldürürsem bu videoyu beğenmeyeceksiniz. Nefret edeceksiniz. Eh kaka kaka diyeceksiniz. Abi git sen ona git. Bana niye geliyorsun? Bakalım. Oo, öldüm. Ya ama güzeldi. iki dakika dayandık. iki dakika yirmi saniye falan dayanabildim. Bakalım. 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 Şöyle bir savaş topu seçleyelim. Şöyle yazalım abi.
Savaş topu istiyorum. Savaş topu. Bakalım arkadaşlar. Ee, bunlar arkadaşlar benim arkadaşlarım. Ben savaş topu, savaş topu. Savaş topu. Kim kurdu odayı ya? Kim kurduysa ona göre yapalım. Bakalım abi. Bakalım. Şimdi bekliyorum. Heh, güzel. Savaş topu aldık ve ben hazırımı verdim. Siz de hazır verin arkadaşlar. Terfi ettim. Ne oldu lan? Ha, benim kulübümde mi terfi edildim acaba bakalım. Hmm, böyle oldu. Okey. Böyle. Bekliyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hazırımızı verelim arkadaşlar ve başlıyoruz savaş topumuza. Haritayı unuttum. Alt bahçe miydi neydi? Öyle bir harita. Bakalım neler olacak. Ben bu maçı kazanacağım abi. Ne almıştım ben? Carl. Güzel Carl oynar mıyım bilmiyorum. Zaten büyük kutudan çıkmıştı. Allah, ölüyorum. Dur bunlar patlasın da şöyle. Abi bas. Abi bas bas bas. bas. Hayır. Allah kahretsin ya. Gol yedik. O zaman şeyi değiştir. Bir şey olmaz abi. Benim ultim var. Ultimi ben başka bir şey için saklıyorum. Bunlar da çok uzun menzilli karakter var. Abi. Berk al onu Berk. Berk adamsın. Hayır. Abi al bas. Al koş al koş al koş. Al koş. Hayır, ulti bastım yanlışlıkla ya. Geri koş geri koş. Abi öldüm. Berk al onları. Bu arada oyun telefonu Berk. E, Türk Pro Kral'da e, Türk Pro kanalından Mustafa. Allah kahretsin, kaybettik ya. Tamam o zaman ben karakter değişikliğine gitmem lazım benim. Amacım tüm savaşlarımı şey yapmak. Neyse tamam ya, devam edelim ya. Ha, hayır dediler. Bakalım abicim. Etkinlik değiştirelim o zaman. Hotson falan açalım. Bakalım. Bakalım abi. Ee, arkadaşım diğer Mustafa gitti. Sıcak bölge değildi. O zaman biz çift hesaplaşma gidelim. Bak burada gitti harbiden de. Şöyle çift hesaplaşma girelim abi. Çift hesaplaşma başlayalım. Sprout.
Bakalım. Ve çift hesaplaşmada gidebildik, gide, gidebileceğiz, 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 gidebildiğimiz kadar. Allah. Bas ona, bas ona. Öl, öl, öl. Güzel. Bakalım abi, ona yardım etmeye gidiyor. Bakalım. Abi çok fena bunlar. Başa da bela olurlar arkadaşlar. Hı. Tamam, onlar orada V S atsın. Allah! Karakter yanlış oldu. Güzel. Bakalım abi, başlayalım. Yavaştan. Dün, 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 dün. Evet abicim, devam ediyoruz. Let's go. Güzel. Allah. Lan. Allah. Lan. Heh. Ah, ah, abi, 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 öl ya. Ölmedi, kaçtı. Peki abi. Allah. Allah Allah Allah. Tamam tamam, sakin. Sakiniz. bir, iki, üç, bir. Hop. Hayır, öldüm. Abi böyle bir noobluk görmedim ben hayatımda ya. Kötü oldu. Kötü oldu. Abi devam. Let's go baby.
Şu ikisini alabilirsem kaç. Güzel. Oo, Pem var. altı. Ne oldu? Hadi işte böyle kaçarsın. Şimdi yalnız adamların on iki tane var adamlarda. Fena bu beşe başa bela olur. Güzel öldü zaten. Güzel. Güzel abi, güzel abi, güzel. Öyle aa, sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Gel kankam, gel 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 gel. Aa, öldü o. Şu peme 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 hücum peme hücum. Peme hücum edelim, Allah kahretsin. Tamam güzel, buraya kaçtım ama kaçarken öldüm abi. Ben böyle bir noobluk görmedim. Bugün üzerimde arkadaşlar var ya, noob var, noobluk var. Noobluk olmasa var ya. Neyse tekrar oyna diyelim bakalım, kabul etmedi. Büyük ihtimal savaşçı falan değiştirecek. Bakalım abicim. Dün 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 dün. Abi hangi karakteri seçeyim ya? Hatta şöyle bir soralım abi. Hangi savaşçıyı seçeyim? Bakalım. Hangi savaşçıyı seçeyim bakayım. Carl mı diyecek acaba? Yok. Brock dedi. Bakalım. Bro seçtim mi? Ee, ne oluyor lan? Ha yok, seçmemişim, tamam. Bakalım. Yo, niye El Primo diyecek? Neyse tamam, yanlışlıkla dedi. Neyse girdik. Girdik mi girdik. Bakalım abi, bakalım. Hmm. Bas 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 bas. Allah seni kahretsin lan. Hoppa. Abo bacım abo abo abo. Helal olsun. Şunu al abi, şunu kap, şunu kap, bas. Aa, basamadım abi. Hayır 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 hayır. Koş abi abi koş abi koş abi koş abi koş. Abi hayır, ultim doluydu ya. üç iki bir durdu. Geldim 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 geldim. Güzel. Güzel abi, güzel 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 güzel. Al onu al onu al onu al onu. Abi ama olmaz ki. Neyse. Bu böyle bir video oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like, yorum ve kanalımıza böyle videonun devam istiyorsanız kanalımızın hem abone olup hem de destekleyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.